Abimizin hatırasını da söyleyeyim de önemi bakımından birinci sözün tahşidat yapıyorum yani. Norveç'te bulunuyoruz. Ara sıra Türkiye'ye gelip gidiyoruz dedi. Hüsrev Abi ile tanıştık onların grubuyla. O hatta Kur'an'la mesela Cevşen yazıyor. Kur'an, Tevaf Kur'an yazıyor. Tevafuklu 19. mektup efendim. Onu tanıyoruz. Hizmette hiç tanımıyordum dedi. Çünkü Türkiye'de fazla kalmıyoruz. Kalınca da direkt Isparta'ya veya neredeyse onun yanına gidiyoruz. Yani ailede de eşi, oğulları, kızları herkes yazıyor. Risale yazıyorlar yani. Vefat etti dedi. Vefat edince bundan sonra ne yapacağız? Kimin peşinden gideceğiz? Bütün aile efradı toplandık. Dedim ki herkes birinci sözü yazacak. Şimdi Ali İhsan Tula abinin bir sözü de şudur. Bir duayı bile yazarak ortaya korsanız o dua daha müessir, daha güzeldir. Bunlar da birinci sözü yazıyor ve tamamen Ya Rabbi abimiz, mürşidimiz o zaman için vefat etti. Biz bundan sonra kimin peşinden gideceğiz? Bize bir işaret buyur Ya Rabbi. Dua ettik dedi. Rüyamda dedi bir zatı gördüm. Bunlar Seyit'tir bu meseleyi anlatan Abdullah Süslü abimiz, çocukları, torunları şimdi hepsi hizmette, kendisi vefat etti. İşte La ilahe illallah Muhammed Resulullah, onun görüntüsünde de Mehdi Resulullah, Resulullah'ın Mehdi'si diye. Ama tanımıyorum dedi kim. Seneler geçti dedi. Kayınbiraderim Konya'da Mustafa Koyuncu, o da Mustafa Koyuncu diyorum. Hayır. Ahmet Koyuncu, Seyit Ahmet Koyuncu. O hizmetle tanışmıştı ben Konya'dayken. Daha sonra işte benden sonra Mustafa Önder zamanı almış, sohbete götürmüş yani. Konya'daki arkadaşlar bilirler, Koca Yusuf abimiz vardı. Onun evinde ders var. Gittik diyor, işte konuşuyorlar. Ya Konya'nın içinde, şehrin ortalarında acaba bir arsa bulsak, bir okul yapsak, arsamız da yok, paramız da yok. Böyle şeyler konuşuldu. Bu konuşma bitince o günlerde Hoca Efendi'ye sorular soruluyor, konuşuyor, video ile bütün Türkiye dağıtılıyordu yani video kasetler. Böyle bir kaset koydular diyor. Ama bir baktım, o rüyamda gördüm kişi. Dedim ki arsa da var, para da var ama beni bu zatla görüştüreceksiniz. Hemen Mustafa Özönder hocamız telefona sarıldı diyor. Aradı, Hoca Efendi Manisa'daymış. Manisa'da ulaştı, anlattı. Hoca Efendi demiş ki Mustafa Hoca ben yarın İzmir'e dönüyorum Yamanlara. O arkadaşın parası da arsası da onun olsun, lazım değil. Fakat kendisini getir. Ben bir görüşeyim onunla demiş. Beni diyor kaptığı gibi İzmir'e götürdü. Öbür gün efendim gittik Yamanlar'da salonda Hoca Efendi konuşuyor. Ben kapıdan girince canlı onu görünce tansiyonum düştü, yığıldım diyor ya. Çöktüm ya. Hemen gördü Hoca Efendi, koştu geldi. Benimle ilgilenmeye başladı. Ben de işte rüya gördüm şu bu. Sus demiş hocam, konuşma. Benim işimi zorlaştı.